Evet, evet arkadaşlar. Sezonun e, ilk açılış gününde trofeyle başladık. Ölçümünü yaptık. E, kilosunu ölçtük. Boyunu ölçtük. seksen iki santim.
Santim.
E, on iki yüz elli geldi. Evet, şimdi hemen hiç livara almadan balığı suya geri iade ediyoruz. Hasan arkadaşım çekti. Yaylı sistem. Çok güzel bir balık. Bir balığımızı son defa görelim. seksen iki santim on iki yüz elli geldi. Başını kurtar. Sezona trofeyle başladık. Güzel bir açılış oldu bizim için. Sabah erken saatlerde geldik. Evet. Maşallah. Hemen suya salımını yapıyoruz. Hiç livara bile almadık. Hadi koçum.
Yavaş yavaş gidiyor.
Maşallah. Hasan'cığım tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Herkese rastgele.
İyi sezonlar.
Sürdürülebilir olta balıkçılığı için ve gelecek nesiller için böyle balıklarımızı salalım. Teşekkür ederim herkese.
Adamsın, var ol. Var ol kardeşim.